Türkiye önümüzdeki yıl herhangi bir seçime girmeyecek. Bir yol ayrımındayız. Ya doksanlı yıllarda hep AK Parti Genel Başkanı iken, Başbakan iken, bugünkü iktidarda bulunanlarla birlikte mücadele ederken çok ağır bir şekilde eleştirdiğimiz doksanlı yılların derin devleti de dahil meşkuk, şüpheli unsurlarının olduğu Erdoğan, Bahçeli, Perinçek koalisyonu ve arkasındaki marinaya çökenler, uyuşturucu baronlarıyla resim çektirenler, kendi bakanlıklarına dezenfektan satanlar, kendi, kendi bakanlık üzerinden yakınlarına kendi bakanlığının arazisini tahsis edenler, ya bunların yönetiminde bir Türkiye olacak ve Türkiye bir daha geri dönülemez bir otor, otoriterliğe girecek. Siyasi yolsuzluklar başka ülkelerde görülen oligarkların güçlenmesine sebebiyet verecek. Halk fakirleştikçe fakirleşecek. Birileri de zenginleştikçe zenginleşecek. Dünyanın en fazla faizin olduğu, en yüksek enflasyonun olduğu bir ülke halinde hep beraber Allah muhafaza bir uçuruma gideceğiz. Ya da yeni bir ufku Türkiye'nin önüne koyacağız. Türkiye'yi iki büyük şerden korumak için biz mücadele ettik. En baştan itibaren söyledim, altılı masa da bu mücadelenin bir parçasıdır. Bir, bugünkü iktidarın, yozlaşmış iktidarın Türkiye'yi sürüklemek istediği otoriterlik. Bir de bunlar gitsin ve hepsinden yirmi yıl içindeki suçlu suçsuz Anadolu'da onları destekleyen sıradan insanların biri cezalandırıldığı başka bir yirmi sekiz Şubat dönemi gelsin diye rövanşist bir şekilde tetikte bekleyenler var. Bu iki unsur iki tarafta da var. Türkiye'yi bir iç gerilime sokmak isteyen bu iki unsura karşı biz en doğru istikamette Türkiye'yi barıştırmak üzere yola çıktık. Hiçbir şahsi hedefimiz, mevkimiz, kinimiz, öfkemiz, nefretimiz yoktur. Çünkü Konyalı bu yönetimden yoruldu. Gelip burada din, millet, vatan edebiyatı yapıp Ankara'da rant paylaşımı yapanlardan yoruldu bu millet. Özellikle Konyalılar yoruldu. Sokakta, yolda görün çıkmaya korkan milletvekillerinin bizim arkamızdan tweet atmalarını Konyalılar biliyor. Yerel yönetimlerdeki yolsuzluklardan yoruldu. İşte e, il başkanımız tek tek takip ediyor. Özel komisyonlarımız var bu konuda. Kimse Konyalı'ya yanlış yapmasın. Hepsinin hesabını sorarım. Ne Konyalı'nın hukukunu yerde bırakırım ne Türkiye'nin hukukunu. O bakımdan iddialı bir seçime giriyoruz. Kimse oy oranları şuymuş buymuş diye bakmasın. Tarihi yazanlar oy oranlarını hesap edenler olmadı. Tarihi yazanlar inandığı yolda gerektiğinde tek başına yürüyenler oldu.
Biz şu veya bu oy oranı peşinde değiliz. Milletin gönlünü kazanma peşindeyiz. Önümüzdeki Altılı Masa zirvesinin ev sahipliğini yapacağım. Sorular gelecektir. Sadece şunu söylemekle yetinip size vereceğim. Ee, geçiş süreci yol haritasını önümüzdeki hafta liderlerle görüşmeleri tamamlayıp bitireceğiz. Yani nasıl bir yönetim kuracağımızı altı lider olarak hepsi herkesin ortak iradesi ve ortak gücüyle bunu tanımlayacağız. Ortak bir hükümet programı ki bütün unsurları bizim Gelecek Partisi olarak açıkladığımız program unsurlarıyla örtüşen unsurlardır. Onu açıklayacağız. Daha sonra da herkesin merak ettiği ama bizce asli soru olmayan adaylık meselesi de dahil Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri konusunda tavrımızı koyacağız. Ama daha bu ortaya çıkmadan Gelecek Partisi olarak şunu ifade edeyim Konyalılara. İlk seçim startını bugün Konya'dan veriyoruz. Bizim ekonomi ekiplerimiz altı kişilik bir heyet, altı partiden üç aydır gece gündüz çalışıyor. Bizim de kendi parti içimizde ekibimiz var. Şimdi bu yetmiş iki maddeden, başlıktan kırkında tam mutabakat sağlandı. Ne istihdam, tarım, sanayi, araştırma vesaire, şey, Ar Ge, kamu yönetimi, yargı, bütün bu konularda uzlaşı sağlandı. Son geçen hafta ben Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Akşener'e gittiğimde uzlaşma sağlanamamış tek tük maddeler vardı. O maddeleri konuştuk. Yarın da Sayın Gültekin Uysal'ı, ertesi gün Sayın Babacan'ı ziyaret edeceğim. Ekiplerimiz anlaşamadığı zaman liderler olarak biz devreye giriyoruz. Diyoruz ki bu konuda siz ne diyorsunuz, siz ne diyorsunuz? Ben tek tek hepsini iki kere dolaşacağım bir dahaki toplantıya kadar. Ve bir ortak program açıklayacağız. Allah aşkına şimdi Sami Bey, e, AK Parti ile M H P'nin herhangi bir ortak komisyonu var mı? Herhangi bir ortak çalışması var mı? Nasıl bir ittifak bu ya? Nasıl bir ittifak bu? Neyin ittifakı? Çıkar ittifakı, çıkar. Cumhur İttifakı, çıkar ittifakıdır. Hani BİM deniyor ya, bu da CİM, Cumhur İttifakı marketleri. Öyle. Hangi arsa, arsa, arazi nerede satılacak? Kim hangi rantı nerede, nerede paylaşacak? Şeffaf olmayan ilişkiler. Biz her toplandığımızda bir araya geliyoruz. Bir açıklama yapıyoruz. Şunu şunu konuştuk. Şunlar da içeride saatlerce bazı konularda ihtilaf ediyoruz. Birbirimizi tanıyoruz. Birbirimize aktarıyoruz. E bu medeni bir ilişki. Sayın Erdoğan'la Sayın Bahçeli'nin herhangi bir görüşmesi sonrasında bir kere bir cümlelik açıklama duydunuz mu siz?
Peki mesela Anayasa Mahkemesi kapatılsın görüşüne Bahçeli'nin Erdoğan nasıl bakıyor? Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Erdoğan'ın danışmanı ve Türkiye'nin başına bu felaketleri açan, geçmişinde otoriter Marksist akımlardan gelip ateistliğini her yerde söyleyen, hani bunu hiçbir beis görmüyorum, kendi görüşüdür. Birisi çıkıp Türkiye Cumhuriyeti'nin kaderini ben çizdim diyor. Erdoğan, Erdoğan'ı da da baş danışmanı. Şimdi de İm- İmamoğlu kararıyla ilgili görüş beyan ediyor. Yargı adına o görüş beyan ediyor ya. Beştepe'de oturup görüş beyan. Sen kimsin? doksanlı yıllarda, yetmiş seksenli yıllarda Türkiye'yi çağ dışı Marksist bir e, otoriter bir sosyalist düzene döndürmek için çalışmış birisin. Şimdi bu danışman şeyi bağlıyor mu Bahçeli'yi? İşte ismini vermeyeyim, isim var piyasada. Herkes biliyor.
Söyle hocam, Doğu Perinçek de niye söylemiyor?
İmam. Efendim?
İsim söyleyin, niye söylemiyor?
Yo yo, Doğu Perinçek değil, Mehmet Uçum. Doğu Perinçek danışman değil Beştepe'de. Bu Doğu Perinçek zaten dümende ben varım diyor canım. O öyle küçük şeylere razı değil. Doğu Perinçek şey olur mu? Doğu Perinçek dümende ben varım diyor canım. O, o aşağıya razı olur mu Doğu Perinçek? O milli demokratik devrimin lideri. Erdoğan ne ola ki? Çağ dışı, geri irticai, Kemalist devrimlere karşı çıkan biri olarak görüyordu Erdoğan. Ya Allah aşkına bir taraftan medeni şekilde bir araya gelen özgürlükçü muhafazakarlar, özgürlükçü milliyetçiler, özgürlükçü laikler var. Bir tarafta da sadece otoriterlikte anlaşan ve başka hiçbir şeyde doğru dürüst anlaşamayan katı otoriter muhafazakarlar, katı otoriter ırkçılığa varan milliyetçiler, katı otoriter yirmi sekiz Şubatçı laikçiler bir araya gelmişler. Bize ittifak şeyi, o kimin danışmanı? İşte benim danışmanlarım burada. Üreticiye ne ürün fiyatı verirseniz verin önünü göremiyor. Peki kur arttığında Türkiye'de üretici şey görüyorsa zarar, kur artışını telafi etmek lazım. Bunlar ne yaptı? Güya Allah'ın ayetini de istismar ederek Sayın Erdoğan faize karşı savaş ilan ettiğini söyledi. Faizcilere kur korumalı mevduat verdi. Yani senin paranı yatırırsan ben sana faiz üzere faiz vereceğim dedi. Hiç kimse o gün ona fetva veren ilahiyat hocalarının hepsini aradım. Fetva vari açıklama yapan, Allah aşkına Allah'tan korkun dedim. Kur korumalı mevduat denilen şey faiz midir, değil midir konuşun. Hibe midir? Kusura bakmasınlar, İslam ekonomisi üzerinde çalışmışlığım vardır. Hibe falan değildir. Kur korumalı mevduat katmerli faizdir. Diyanet İşleri Başkanı da aradı, arayıp ona da söyledim. Allah'tan korkun nasıl dersiniz dedim ya.
iki bin on altıda şey faiz, toplam faiz harcaması Türkiye'nin elli milyar Türk lirasıydı. Şimdi son rakam ne oldu?
iki bin yirmi üç bütçesi beş yüz altmış iki milyon.
beş yüz altmış amaç kur korumalı hepsini içine koyduğumuzda
Onu önümüzdeki seneki beklenenle beraber sekiz yüz milyarın üzerinde.
sekiz yüz milyar lira devletin hazinesinden faize veriliyor.
En az.
En az verginin üç, üçte biri takriben.
Üçte biri yaklaşık.
Üçte biri takriben. Toplanan verginin üçte birini alıyor, faizciye veriyor. Peki faizciyi kur korumalı kur artışlarından koruyorsun da çiftçiyi niye korumuyorsun mübarek? Çiftçiyi niye korumuyorsun? Çünkü çiftçide rant yok. Faizcide rant var. Bugün o altılı masanın doğurduğu ümit, umut olmasa bu hayat pahalılığında insanlar çok büyük tepkiler gösterebilirdi. Herkes sandığı bekliyor. Gördüğümüz herkes merak etmeyin sandıkta biz gereğini yapacağız diyor. Bütün liderler de bu bilinçte. Tabii ki görüş ayrılıkları var. Dediğim gibi biz bir parti değiliz. Bazen bu görüş ayrılıkları dışarı yansıyabilir. Bu da demokrasi. Kol kırılır diyenin içinde demiyoruz. Ama dikkat edin, liderlerin birbirine herhangi bir nezaketsiz ifadesi, davranışı olmuyor. Ve birbirlerine saygılı ola ki bir yanlış anlaşılma olarak olsa düzeltme cihetine gidiyorlar. İşte Saraçhane mitinginde hepimiz söz aldık, konuştuk, görüş beyan ettik. Türkiye'yi kutuplaştırarak eskiden sağcı solcu, şimdi sonra şucu bucu, şimdi de e, Cumhur İttifakı ve karşıtları, milli bekacılar ve karşıtları, ne derseniz deyin, böyle bölerek siyaset yapmanın devri bitti. Eğer böyle bölerek siyaset yaparsanız iktidarı kaybettiğinizde siz de dışlanırsınız. Tarihin değişmez bir kuralı vardır. Bir dönem dışlayan bir sonraki dönem dışlanır. Şimdi dolayısıyla biz bu masayı bir arada tutmak için elimizden geleni, çabayı gösteriyoruz. Ben liderlerin basiretli davranacağına inanıyorum. Boşuna heveslenmesinler. Bu masa ciddi bir yol aldı. Hep en başta bu masa ne kadar sürer? Altı birbirine benzemez. İyi ki altı birbirine benzemez. Hepimiz birbirimize benzeseydik bu ancak faşist ya da sosyalist politbürolarda olur. Herkes birbirine benzer dururdu böyle Moskova'da. Hep aynı tip adamlar sıra sıra. Yok böyle bir şey. Hepimiz farklıyız. Farklıyız ve bir aradayız. Güzel olan o. Ama şimdi AK Parti M H P'ye benzedi, M H P AK Parti'ye benzedi. AK Parti M H P'lileşti, M H P AK Partilileşti. AK Parti Kürt meselesinde Kürt vatandaşlarının sorunlarındaki dili M H P'ye döndü. M H P'nin de yolsuzluklardaki dili AK Parti'ye döndü. Yahu bakın on yedi yirmi beş Aralık hattındayız değil mi? Bir hafta. Sayın Bahçeli demişti ki on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluklar haftası ilan edeceğiz ve her yıl yolsuzlukları konuşacağız. Ben gittiğimde de koalisyon görüşmesi için iki bin on beşte saati on yedi yirmi beşe ayarlıydı. Ve önce bu dosyaları konuşalım Başbakan demişti bana. Acaba Erdoğan'la o dosyaları konuşuyor mu? Ben çıktım, hesap verecek olan bakanlar gitsin Yüce Divan'a dedim.
Bahçeli ne diyor şu anda? Nerede o Bahçeli'nin dürüstlük şeyi? Çünkü o, o da AK Parti'nin yolsuzluklarına özendi oradan. Karşılıklı birbirine benzediler ama size şunu söyleyeyim. Gelecek Partisi hiçbir partiye benzemeyecek. Özgün niteliğini koruyacak ama her partiyle seviyeli, düzeyli ilişki kuracak. Bütün partilerden de bunu bekleyecek. Dolayısıyla çatlama bekleyenler çatlasınlar. Kolay olmayacak bu iş. Yani altı basılmasadan çatlama bekleyenler kendileri çatlayabilir. Konyalı hemşehrilerime teşekkür ederim. Onlar kendileri için çalışanı da bilir. Onlar Konya'nın ahlakını savunup e, izzetle girdiği yerlerden izzetle çıkıp bir kuruş ne Konya'da ne e, Ankara'da yakınlarına ya da kendisine menfaat sağlamamış olanları da bilir. Hayatı boyu bütün siyasetlerini çıkar ilişkilerine kurmuş olanları da bilir. Ben Konyalı'ya güveniyorum. Konyalı'ya güvenmesem siyaset yapmazdım. Konya Selçuklu başkentidir. Devletin omurgasıdır. Göreceksiniz. Yalnız Konya'nın şu huyu vardır. Sabırlıdır. Tokadı attı mı fena atar. Attığı zaman da bir daha ayağa kalkamaz. Kime tokat atmışsa Konyalı bir daha ayağa kalkamamıştır. Ve e, Osmanlı şamarı, bu da bir Selçuklu şamarı olur onlara. Görürler sandık günü çıktığında. Biz her zaman Konyalı'nın, bakın ben dün girdim işte zafer yürüyüşünde, zafer yürüyüşünde, bak güzel de bir şey. Zafer yürüyüşünü zaferde başlattık. Hiçbir esnaf, çiftçi ya sen ben, benim hakkıma girdin demedi. Acaba çıkabilecekler mi halkın arasına böyle? Öyle başbakan koruması falan yok, herkesi çekilin kenara dedim. Herkesle konuştum, ettim vesaire. Acaba Sayın Erdoğan inip böyle dolaşabilecek mi iktidarı bıraktığında? Bugün Konya milletvekilleri iktidarı bıraktıklarında inebilecekler mi sokağa? İnebilecekler mi? Üzülüyorum onlar için. Şu anda milyonlarca genç, bırakın üç dört yılı, on yıldır evlerinde oturuyor ve iş bulamıyor. Milyonlarca. Gittiğim her yerde bizim arkadaşlarımızın ürettiği bir tabir var. Sonra herkes tarafından benimsendi. İlk Kerim Bey söylemişti değil mi? Ev genci diye. Ev genci diye bir tabir çıktı.
Beş buçuk milyon.
Beş buçuk milyon genç iş bulamıyor. Koalisyon mu var? Yok. Tek adam yönetimi var. Niye? Çünkü tek adam yönetiminde itfaiye bile talimatla çalışıyor. Cumhurbaşkanı'nın talimatı olmasa itfaiye harekete geçemeyecek haşa. Bu mudur devlet yönetimi? İtfaiye bir Rum Balıklı Fener Hastanesi'ne müdahale edecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla müdahale etti. Ya devlet dediğiniz şey talimat olmadan harekete geçebilen bir mekanizmadır.
Eğer kurumlara görevini doğru dürüst tanımlarsanız, senin görevin Merkez Bankası Başkanı enflasyonu kontrol altında tutmaktır. Birinci görevin budur. Diğer araçları ona göre kullanacaksınız diye talimatı verdiğin zaman, doğru da bir adamı oraya atadığın zaman ve dediğin zaman yetkiler senin elinde ama hesap da sorarım senden meclis komisyonunda dediğin zaman, bizim parti programımız bunu söylüyor. O zaman o kurum işler. Ama şimdiki bir tek adam, ya bunu bakan şey milletvekili yapamadık şu beyefendiyi. Nasıl bir bari bakan Merkez Bankası Başkanı yapalım deyip bir gece yarısı kararnamesiyle hiç kimseye danışmadan bir dakika, bakın bir gün demiyorum. Tanırım hepsinin akademik, bir kısmında öğrencim olanlar, yani aynı enstitüde ders alanlar da var. Bir yıl demiyorum, bir ay demiyorum, bir gün demiyorum, bir dakika bile Merkez Bankası tecrübesi olmayan birini Merkez Bankası'nın başkasına, başkanlığına bir imzayla getirdiğin zaman işte devlet böyle çöker. Buna mukabil kuralları doğru koyup herkes bu kurallara uyacak dedikten sonra şu veya bu partiden, bakın söyleyeyim. Merkez Bankası'nın başına Kerim Rota'yı getirin. Serkan Özcan'ı getirin. Başka isim, başka partilerden de isimleri. Görevin şu, yapacağın iş bu dediğinde o Merkez Bankası görevini yapar. Ama ehil bir adam getirmedi mi? Dönme, dönüp sormak ister. Ya acaba ben şu faizi indirirsem, artırırsam, düşürürsem yukarıdan ne azar işitirim diye düşünürse görevini yapmaz. Türkiye dört yıldır, dört buçuk yıldır tek adam yönetimiyle yönetiliyor. Ve geldiğimiz yer belli. Geldiğimiz yer, bakın başbakanlık yaptığım dönemde çok kötü bir sistemdi o da. Yetki, sorumluluk, hesap vermek başbakana ait, yetki Cumhurbaşkanı. Neden? Kenan Evren Cumhurbaşkanı olması fikrine dayalı Genelkurmay Başkanlığı'nın bir anayasa çalıştı. Ama bu iki arkadaşı bile birbirine karşı karşıya getirdi. Sadece bizleri, bizi Erdoğan'la değil, daha önce Sezer'le Ecevit'i, hepsini, Demirel'le Özal'ı. O sistem kötüydü, oraya dönmeyeceğiz. Dediğiniz sistem kötüydü, dönmeyeceğiz. Bu sistem ama ondan da kötü. Ondan da kötü. TÜİK'e yukarıdan talimat geliyor. Enflasyon şu olacak. Peki enflasyon o olacak dediğinde enflasyon düşük gösteriyorsun da enflasyona ayarlı olarak bütün ücretlerin düşük olmasının yükünü işçiye, emekliye niye yüklüyorsun ya? Çünkü herkes hepsi enflasyona ayarlı. Sen kendin yüzde yüz yirmi iki nokta dokuz devletin alacağı vergiye, harca, yeniden değerlendirmeye yüzde yüz yirmi iki nokta dokuz zam yapıyorsun. Diyorsun ki aslında enflasyon ilan etmiş oluyorsun. Ben diyorsun devlet olarak alacağıma yüzde yüz yirmi iki yeniden değerlendirme koyuyorum demek, ya enflasyonun üstünde alıyorsun bunu, zulmediyorsun millete, ya da enflasyon ölçeğinde alıyorsun. Demek ki enflasyon yüzde yüz yirmi iki. Bir cezanız olsa, devlete bir borcunuz olsa yüzde yüz yirmi iki ödeyeceksiniz Sıtkı Bey.
Peki niye e, asgari ücret hesaplamalarında ya da memur maaşı hesaplamalarında enflasyon yüzde seksen dört hesaplıyorsun da fakire, fukaraya, emekliye böyle düşük bir ücreti ödüyorsun? Bu kul hakkı değil mi? Neden oluyor bu? Çünkü yukarıdaki bir kişi öyle istiyor. E yanında da zaten ortağı olan Bahçeli'nin işi devlete bir şey tavsiyede bulunmak değil. Onun işi kapatmadan sorumlu genel başkan. Kapatmadan ve tahrikten sorumlu genel başkan. Kapatacak. Anayasa Mahkemesi'ni kapat. Şu odayı kapat. Bu odayı kapat. <clears throat> Bir mesaldır. Ondan sorumlu. Onun oluşturduğu şiddet ikliminde Sayın Erdoğan da kurumları tek başına yönetiyor. Bu mudur yani? Bundan daha kötü bir koalisyon gördün mü sen Sıtkı Bey? Ben hayatımda görmedim. Çok koalisyon gördüm ama görmedim bu kadarını. Yapacağımız şey ne biliyor musunuz? Bu en azından bizim Gelecek Partisi olarak hesabımız budur. Bir koalisyon şeklinde değil, yönetişim diye bir kavram var. Şimdi bütün dünyada kabul edilen. Yani yönetim ile etkileşim iç içe. Ve buna iyi yönetişim deniyor. Kuralları koyuyorsun, değerleri koyuyorsun. Herkes bu kuralları biliyor ve kurumlar işliyor. Bakın Dışişleri Bakanıyım. Belçika'da Dışişleri Bakanı iki buçuk yıl vekaleten görev yaptı. Hükümet kurulamadı. Ama Belçika'da hiçbir kriz olmadı. Neden? Sistem yürüyor. Sistem yürüyor. Herkes vazifesini biliyor. Herkes ne yapacağını biliyor. Türkiye'de birine bir görev verdiğinde önce hangi yakınlarımı bunun içine doldurayım diye düşünüyor. İşte o sebeple nepotizme savaş açtım ben. Ve bıraksalardı, bak çok net söylüyorum. Engellenmeseydim, bu Süleyman Soylu'nun ifade ettiği bir grup tarafından. Şu anda Türkiye'de milli gelir en az yirmi bin dolar civarına doğru çıkmıştı. Siyasi ahlak yasasını, imar yasasını, ihale yasasını, efendim bütün bunları çıkar, şeffaflık yasasını, siyasetin finansmanı yasasını çıkarsaydım, reformları yapsaydım, bin üç yüz seksen adımlık e, yapısal dönüşüm reformunu hayata geçirseydim, şu anda milli kişi başına milli gelirimiz ya takriben yirmi bin dolar civarlarına doğru çıkıyor olacaktı.
Öyle olduğunu söylüyorlar ama şu anda.
Şu anda yirmi bin dolar mıymış?
Öyle diyorlar.
Yok.
Açıklamalar öyle.
Son rakamla dokuz bin beş yüz dolar, onunla ilgili de iki tane revizyon var arkadaşlar.
İki revizyon sebebiyle, yoksa sekiz bin dolara doğru geriledi. Bakın dünya standartı. Türkiye biz bıraktığımızda on altıncı on altıncı ülkeydi Türkiye dünyada. Gayri safi milli hasıla on altıncı ülkeydik biz bıraktığımızda ve adım adım yükseliyorduk. Muhtemelen on üçüncü ülke olacaktık iki bin yirmi üçte. Şimdi yirmi ikinciyiz. Orada da tutunacağımız belli değil. Çıkacak yakın zamanda yirmi beş veya yirmi altıncılığa doğru gerileriz. Çünkü diğerleri geliyor ve geçiyor bizi.
Ne, nasıl geldik buraya Sıtkı Bey? Bir adam yönetimiyle. Güya istikrar. Yok öyle şey. Ama şunu da söyleyeyim, İnşallah bir sonraki seçimde veya ilk seçimde biz tek başına Gelecek Partisi iktidarını da kuracağız. Onu da göreceksiniz. Tek başına Gelecek Partisi iktidarı da kurulacak. Evet. on bir Kasım'da Sayın İmamoğlu'nun duruşması vardı. Belki dikkatinizi çekti çekmedi. Ben duruşma saatinde İmamoğlu'nu ziyaret ettim. dört yıl sonra, ilk kez, üç yıl sonra, ilk kez üç buçuk yıl sonra Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na gittim, ziyaret ettim. Şunu göstermek için. Benim durduğum yer bellidir. Başka partiden, o partiden, bu partiden diye bakmam. Seçilmiş bir belediye başkanı hukuk yoluyla ele alınmaz. Görevden alınmaz. Veya önü tıkanmaz. Aynı durum kayyumlarla ilgili. Bakın P K K'ya karşı en sert mücadeleyi verdim. Kayyum uygulamalarına karşı en sert mücadele, şey, o, o dönemdeki bazı illegal uygulamalara karşı ama kayyum atamalarına karşı çıktım. Suçluysa belediye başkanı gönderin mahkemeye ama mecliste seçim yapın dedim. Şimdi söylüyorum size bakın. Bu bir zihniyet meselesidir. Bunu özellikle de gündeme getirmenizi isterim. Sadece İmamoğlu'na mı yapıldı bu? Başka biri daha var. Halk tarafından seçilmiş olmakla birlikte Sayın Erdoğan'ın talimatıyla görevden alınan. Kim o? Beni, beni düşünüyor olabilirsiniz. Ben kendi nefsim için söylemiyorum bunu. Sayın Kadir Topbaş. Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Ne suçu oldu Kadir Topbaş'ın?
Melih Gökçek de öyle değil mi? Melik Gökçek.
Yok. Melih Gökçek'le ilgili e, ona o sınav şeyi bu sınavı çok kötü verdi. Kadir Topbaş vefat ettiği için o hakkında konuşurum. Melih Gökçek'in siyasi çizgisi ayrı bir şey. Onu tartışmak bile istemem. Bir şey de yapmam. Son bize karşı yaptığı daha önce başbakanım diye huzurumdaki davranışlarıyla şu anki davranışlar arasında uçurum olanlarla ilgili yorum yapmayı zül addederim. Zül.
İçi boşaltılmış davalar dolduranlar.
Zül addederim. Ama Kadir Topbaş vefat etti. Edip Uğur vefat etti. Ne suçları vardı? Var idiyse niye mahkemeye göndermediniz? Niye cezalandırmadınız? Ve her ikisinin vefatında duydukları derin acının etkisi olduğunu ben biliyorum. Covid olmuştum. Sayın Kadir Topbaş aradı. Kendisi Covid'i geçirmişti. Ben Covid oldum. Sesi titreyerek Sayın Başbakanım ne olur dikkat edin. Çok sert geçiyor bir millet. Bu milletin size ihtiyacı var dedi. Kastettiği şeyi ben biliyorum. Şimdi sonra Kadir Topbaş'ın cenazesinin başında eski arkadaşım demenin ne alemi var? Yani sadece İmamoğlu'na mı yapıldı bu? Ben Kadir Topbaş'ın yanında da durdum. Edip Uğur rahmetlinin yanında da durdum. Seçilmişlerdi arkadaşlar. Tayyip Erdoğan seçilmiş seçilmediğine bakmıyor. Bana itaat ediyor mu etmiyor mu diye bakıyor. Problem burada. Benimle olan problemi de buydu.
Benimle olan problemi de buydu. Ve zaten sıkıntı da orada. Bede, yetki, sorumluluk sende olsun, sen hesaba çekil ama yetkiyi ben kullanayım diyor. Kafasındaki itaat bu. Ve bir özelliği de şu, belediye bıraktığı makamı hala doldurduğunu düşünüyor. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan başbakan oldu, Büyükşehir Belediye Başkanı olmaya devam etti. Başbakanlıktan Cumhurbaşkanlığına çıktı. Ya Cumhurbaşkanı ol, herkes saygı duysun. Hayır, başbakan da ben olacağım dedi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da ben olacağım dedi. Geldiğimiz yer nerede? Şimdi Sayın İmamoğlu'na yapılan yanlıştır. İmamoğlu'nun şahsına bağımsız olarak söylüyorum. O sabah da kendisini aradım, daha karar çıkmamıştı. Hissettim kararı. Saat dokuz buçuk onda aradım. Ekrem Bey dedim, karar ne çıkarsa çıksın, ben şey değilim, ümitli değilim ama ne çıkarsa çıksın yalnızdayım dedim. O gün de şeyde de ifade ettim, Saraçhane'de de. Şimdi bu oyunun yarısına kural değiştirmek olmaz. Bunun Cumhur, Sayın İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı da gündemde şey anlamda değil, masada değil. Olur olmaz, karşı da değilim, taraf da değilim. Niye Y S K Başkanı nereden duydu da İmamoğlu'nun aday olacağını görüş beyan ediyor? Soran mı oldu? Yani Y S K Başkanı'na biz altılı masa olarak adayımız İmamoğlu olabilir, kanaatiniz nedir ey Yüksek Seçim Kurulu diye bir soru mu sorduk? Var mı? Niye ihsası ediyor? Önüne böyle bir dosya mı geldi? Hayır. Neden görüş beyan ediyor? Çünkü istiyorlar ki muhalefet içinde, altılı masa içinde bir Cumhurbaşkanı adaylığı tartışması yaşansın ve oradan bir bunlara şey çıksın, bir pay çıksın. Yoksa yok ki ortada öyle bir şey. İmamoğlu ben adayım dedi mi? Demedi. Altılı masa İmamoğlu aday olsun dedi mi? Demedi. E bazı vatandaşların gönlünden geçer ama yüz bin imzayla birisi gidip de İmamoğlu aday olacak diye bir başvurudan bulundu, bulunmadı. Ya niye sen görüş beyan ediyorsun? Niye yani? Hakim önüne gelmeden gelmeyen davayla ilgili görüş beyan eder mi? Çünkü kafa karıştırmak istiyorlar. Çünkü aday şu olacak, bu olacak tartışması. Ha bu arada, bu arada en çarpıcı olan da kim, kimin tutumu biliyor musunuz? Bahçeli'nin tutumu. Bahçeli de o her gün, her hafta grup toplantısında hakaret ettiği Kılıçdaroğlu'nun hakkını savunmak düştü aklına. Ortadaki oyun şeyi görüyor musunuz? Oyunbazlığı, düzenbazlığı. Ya sana ne Sayın Kılıçdaroğlu'nun hakkından? Sen öndeki işine bak. Ama mesele ne? Ortalığı bir şekilde karıştırmak. Şimdi ben Sayın Genel Başkanlarla konuştuğumda da söyledim. Önümüzdeki dönemde de görüşmelerimde söyleyeceğim. Şu ana kadar biz ilk gün söylediğimiz sözün arkasındayız. Seçim takvimi açıklanıp veya bir o takvim sürecine girmeden Cumhurbaşkanı adayı açıklama diye bir söz vermedik kimseye biz. Geldiğinde konuşulur bu mesele. Ama bununla bir ortam oluşturmaya çalışılıyor.